Bizleri izleyen çok kıymetli vatandaşlarımız, öncelikle hepinizi saygı ve sevgilerimizle selamlıyoruz. Bilindiği üzere Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel ve kurmayları geçtiğimiz günlerde genel merkezimize yaptıkları ziyarette 2024 mahalli idareler seçimlerinde işbirliği yapma konusunda tekliflerini iletmişlerdi. Bunun üzerine Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener ve CHP Genel Başkanı Sayın Özgür Özel toplantı sonrası bir basın açıklaması da yaptılar. Ve Sayın Özel kamuoyu önünde de bu genel tekliflerini tekrarlamış ve Genel Başkanımız da bu teklifi daha önce bu hususta karar almış olan GİK üyelerimizin değerlendirmesine getireceğini beyan etmişlerdir. Bu çerçevede Genel İdare Kurulumuz bugün toplanarak söz konusu teklife ilişkin nihai bir karara varmıştır. Ancak öncelikle aracılığınızla şu görüşlerimizi milletimizle paylaşmak istiyorum. İYİ Parti milletimizin kutuplaştırıldığı böylesine bir dönemde, kendisine bir çıkış yolu aradığı bir zamanda Türk avazı, umut çığlığı olarak kurulmuş ve bugünlere gelmiştir. Çok açık ki İYİ Parti'yi aziz Türk milleti kurmuştur. İYİ Partimiz milli kimlikten yoksun bir politikayla Türk devletini Türksüzleştirmek siyasetini güdenlere karşı tertemiz Türk evlatlarının sesi olmuştur. Cumhuriyet ve demokrasi, hukuk ve adalet çığlığı kulakları sağır ederken bu sesi duymazdan gelenler bilsinler, İYİ Parti Cumhuriyet'in yeni yüzyılında, 100 yıl önceki o inanç ve ruhla yeni bir aydınlığı müjdeleyecektir. Ve değerli basın mensupları, mahalli idareler seçimi Türk milletinin bu kötü gidişata yol açanlara mesajını vereceği bir seçim olacağı gibi İYİ Parti açısından iktidar yürüyüşümüzde rotanın yeniden belirlenmesi anlamını taşıyacaktır. İşte o rota milletimizin ta kendisidir. Şimdi tabii bugün uzun bir günde hepimiz için Genel İdare Kurulumuzun aldığı kararı kamuoyumuzla paylaşmak ve milletimizin takdirlerine sunmak istiyorum. Bu birkaç günlük süreçte Genel Başkanımız geniş katılımlı bir değerlendirme yapmak amacıyla yetkili kurullarımız, milletvekillerimiz, il ve ilçe başkanlarımızla istişarelerde bulunarak bu görüşmelerden elde ettiği tespit ve görüşleri de Genel İdare Kurulu üyelerimize aktarma fırsatı bulmuştur.
Toplantımızda hemen hemen tüm genel idare kurulu üyelerimiz görüşlerini büyük bir açıklıkla ortaya koymuş ve ardından da oylamaya geçirmiştir. Bakın bunun altını çizmek istiyorum. Siyasi tarihimizde çok fazla örneği olmayan bir demokrasi aslında şölenine dönüşmüştür bizim için. Zira tüm yönleriyle bütün mesele irdelenmiş ve yapılan oylama neticesinde Genel İdare Kurulumuz 2024 yerel seçimlerine İYİ Partimizin hür ve müstakil olarak girme kararını almıştır. Unutulmamalıdır ki zafere giden yolda her yol mübah anlayışına bir karşı duruştur Cesurlar Hareketi. Ve hiç kimsenin şüphesi olmasın. Ülkemizi karanlığa sürükleyen bu muktedir siyasi anlayışın karşısında durmaya ve fakat milli mukaddesatımıza milletimizin üçüncü bir yola, bir alternatif çağrısına da sahip çıkarak yol yürümeye devam edeceğiz. İYİ Parti olarak 2024 seçimlerine hür ve müstakil olarak, yani Genel Başkanımızın ifade ettiği gibi özü başımıza gideceğiz ve seçmenimizin karşısına en doğru adaylarla çıkarak iyi belediyecilik parolasıyla milletimize hizmet etme sorumluluğunu inşallah onlarla paylaşacağız. Bu kararımızın öncelikle ülkemize, milletimize, İYİ Parti ailesine hayırlar getirmesini diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Evet. Kısaca bir iki soru alayım hemen.
Televizyonu Aslı Kurtuluş Mutlu. Genel İdare Kurulu toplantısında peki büyük şehirler için ayrıca bir görüş bildirildi mi? Bir de çok söyleniyor, şu anda da konuşuluyor, işte rakamlar telaffuz ediliyor. Oy birliğiyle mi alındı yoksa kaç kişi evet dedi, kaç kişi hayır dedi? Bununla ilgili de bilgi verebilir misiniz?
Arkadaşlar, karar oy çokluğuyla alındı. Ve bu kararın bir özelliği var. Getirilen bir teklif Genel Başkanımız tarafından Genel İdare Kurulumuza yansıtıldı, değerlendirilmek üzere getirildi. Orada da bu karar bu şekilde oylandı ve çıktı. Tartışmaya o anlamda kapalı. Başka? Evet Fırat Bey.
Efendim, bir önceki aldığınız karardaki işbirliği isteyenlerin sayısına göre bugünkü işbirliği isteyenlerin sayısında bir artış var sanırım. Bunu nasıl yorumladınız ya da nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi değerli arkadaşlar, burada bir matematiksel çoğunluk veya azınlık üzerinden gitmemek gerekiyor.
Bildiğiniz gibi yetkili kurullar bu kararları aldığında bütünsel bir karar olarak bir partiyi temsilen onun görüşünü tayin edecek şekilde alıyor. Ve şunun da altını çizmek istiyorum. Bütün Genel İdare Kurulu üyelerimiz bütün görüşlerini beyan ederken şunu hususunu altını çizdiler. Karar ne olursa olsun hepimiz partimizin alacağı bu kararın arkasında duracağız ve inşallah 2024 seçimlerinde İYİ Partimizi o milletimizin arzu ettiği alternatif siyaset yolculuğuna doğru taşıyacağız. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.